Hem erkek gibi takılıyor hem de göğsünü siktiriyor.
Girl vagina bitch. Abi.
Oha!
Adam sıfır
What are you saying man? Oh my god.
Open your ass.
I can oh, oh shut up.
Love king your ass.
<laughs> Oh my god, you're so nasty. Oh my god.
Aç da götüne gül dedim adamı.
Uh, I apologize.
For what?
Yani şey,
<laughs> I fuck you. I fuck you.
otuz bir canım var. Ben kimseyi sevmedim seni.
Side one.
Spike düştü. O, orospu çocuğu. Son of a bitch your motherfucker.
Deli orospu çocuğu ya.
Lan Emir Vural niye koşuyorsun? Korkutucu ha bak. <laughs>
Oh, hey, what the
Bu adamı da mal ettik amına koyayım. Kill aldım, oh my god.
Oh, ocean so hard.
Bro, I'm so global bro.
Oh my- oh my god.
Emircan abi.
Efendim aşkım.
Oha.
Ay, ne diyorsun?
<laughs>
Diren yazacağıma Datenva.
Lan niye öyle bir şey yazdın lan?
Yazdım.
Lan ayağına
Asistans yaz.
Oh my god.
İşte otuz bir minute is a masturbation number. Ölsenize, ölsenize. Yeşile şov yapacağım.
Tamam e, gel öldü öldü.
Öldüm.
Enes Kaan öldü gel.
yirmi dokuz vurdum. B girdi, B girdi, B girdi.
Oh my god.
Sıkma, sıkma, Enes sıkma, sıkma. üç yüz altmış atacağım.
Tamam at abi at, bekliyorum. La solda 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 daha girmedi.
Oh shit.
Ay el. La ben kendime çektim dikkat hadi. La kaçıyor hadi. Ya bak.
Adamı korkuttunuz amına koyayım. Adam geri geri kaçıyor ya.
Oh my god.
Oh, zero kill.
How old are you? Fuck your mother.
Evet. La panda seni öldürüyor Enes Kaan.
Ya mal mı bu ya?
Oh my- La Enes Kaan hayır. La <laughs> ama hayır ne yaptın? Kör, oh my blind, oh shit. <laughs> Bir can.
Ya mal mısın amına koyayım ya?
Oh my god, don't fight guys, oh shit. Lan oh oh my god, oh oh my god. Oh my god.
Luck, luck.
Orange.
Luck, luck.
Orange.
Lag lag man, okay.
Are you stupid?
I'm gay, yeah, oh my god.
Sorry, bro.
Senin sorun ne anlamına avradını sikerim ben amına kodumun İngiliz batılı piçi ya seni.
Oh my god, chill man. Oh my
Senin var ya çağdaş ilkelerini sikerim amını siktiğim.
Whoa, whoa. Yeah, bro.
Var abi de dur.
You have four kill. Why is so bad playing?
Oh my god.
Sorry, bro. Sorry.
Question.
Adam Abi bak vallahi kafayı yiyeceğim ya, önüme geçip geçip duruyor, salağa bak ya.
I am scared.
Emir şu abi birisi şunu vursun ya.
Thank you for game.
Ay iyi oynadı dedi. Ananı sikeyim Emir.
Ne dedi?
İyi oynadı dedi.
Oba!
<laughs> Kız iyi oyundu dedi Emir. Aha altı olabilir.
Lan seçkin gümüş oğlum.
Ya gene mi be?
Konuşun lan, konuşun. Çağırdınız ama.
Enes Kan.
Oh, round. <laughs> İncirladım ya seni onun için.
Aa, Emir'in oyun dondu.
Abi Enes çok pis soru soruyor haberin yok.
Lan!
Direkt söyle, çabuk söyle.
Beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin. Beni dinleyin.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Hı hı.
Dinliyoruz.
Hı.
Heh, tamam. Diş doktoruna gittim geldim.
Evet.
Tebrik ederim.
Şöyle oldu her şey.
Damaklık.
Oğlum ben zaten ucuz silah oynuyorum. Köşede falan bekliyorum.
İsmin Ekin mi?
Evet.
Ekin Soy'a tanıyor musun?
Ekin, what's your age diyorum sana ya, yaşını soruyorum.
Salak. <laughs> Mal İsmail.
Gerizekalı salak.
E, aynı memleketten olan insanlara ne deniyordu?
Ekin Soyak.
Hemşeri.
Hemşeri. Ha, hemşeri.
Hataylı o da kanka biliyorum.
<laughs> Ekin Soyak deniyordu. Ama bir tane daha var. Pool'da var. Pool var, bir tane de side var. Onunu bacını!
What the? Tamamdır.
Sıkmazsın orospu evladı.
Halledeceğim.
Eşya düşmüş.
Evet abi. Story'me attım abi pandayı.
Delikli dalgalar. Oh.
Çok güzel bir panda gördüm. İşiyordu.
Ben de işeyebilir miyim?
Hayır.
Lan oğlum Valorant'taki gibi saatlik yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ben Lower Tunnel rush yapacağım.
Ben de aynısını yapacağım.
Ha ben niye?
O zaman bu bir aşk.
Evet.
<laughs>
<laughs> Helal lan helal.
<laughs> Oğlum la long'da ne oldu öyle?
Oğlum bu teröristler bu kadar doları nereden buluyor lan?
Sana ne?
Dostum sadece bir oyun.
Aynen ya, öf oyunu yani.
Hayır oğlum, gerçekleri yansıtıyor.
Oy Enes Kan derin düşünce felsefe.
Oy. Yani Amerika dolar. Left side, left side.
Oh my god.
Smoke'un içinde.
Adam smoke içi bence. Smoke inside.
Smoke inside.
Smoke inside. Evet.
Inside smoke al.
<laughs> Inside smoke.
Ne adam smoke içinde bu arada.
Lan nasıl? Oha lan nereden gördün Emir Vural?
Dedim oğlum ya. Sesini duydum amına koyayım.
No bak retarded.
Lan oh my god.
Nice.
Oh my god. You're the best. Oh my god.
Nice.
Oh!
<laughs>
Şimdi atsanıza şunu. Bir tane çocuk vardı titreyerek ateş ediyordu, hatırlıyor musun Emir?
O benim abi.
Çocuk değil. <laughs> Aa, evet hatırladım. Bir tane Twitch yayıncısı vardı kız. O da titreyerek ateş ediyordu.
Ama onun sebebi farklıydı kanka.
Ya of.
<laughs>
Bu ne?
Oh my god.
Defusing the bomb.
Adam la kafanın üstünde.
Jump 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 jump. Adam kör çözüyor.
Oh my god, you're idiot. Oh, I don't love you anymore. <laughs> Bir tane deli adam vardı, papağanını dövüyordu.
Neyin Ekin?
<laughs>
Acun diye bağıran mı?
Kel bir adam. Evet evet evet.
Kel bir tane Master Chef şey yapıyordu.
Evet kel Master Chef.
Ben.
Bilmiyorum kanka.
Aa, ne alaka? Ne alaka?
Murat Şef, Murat.
He.
Adam ismi Murat.
Ne alaka?
Koyayım da tur at.
Şef.
Bu
Headshot, oh my god. No scope.
Hayır oğlum, kolay deyip nokta koyunca daha etkili oluyor.
Harbi çok kolay ya.
Ez, ez, ez.
O benim ismim neymiş?
Nişancı, oh my god, I'm sniper.
Ninja. Amına koyayım. Tesettürlü kadın oldum lan ben.